Evet arkadaşlar, bugün pazar avındaydık. Şu karşısı Sivritepe. Hala daha oralar kar. Buraya Töngel Boğazı diyorlar. Aynı zamanda bizim bölgemizin halı sahası. Tam güzel piknik yeri burası. Bugün ekip arkadaşlarımız şu arka taraftan Alkaya dedikleri yerden bir sürek yaptılar. Yani oradan bir iki domuz vuruldu. Sonra karşıdan bir sürü gelmiş dediler. Aşağıda bir taş ocağı var. Taş ocağının orada domuzları bir kıstırdık orada. 3-4 kişi yukarıdan bir 10 domuz vuruldu orada. Arkadaşlar da sağda solda 3-4 domuz vurdular. Yani toplamda 17-18 domuz vuruldu. Güzel bir av günüydü. Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Herkese kazasız belasız avlar. Rast gelsin. Ne oldu dayı?
Alo. Ne olmuş Abdullah dayı? Selim ben Selim, ne diyorsun anlamadım. Ha, ne oldu la? Nerede kayada, yukarıda mı aşağıda mı? Ne oldu ya? Ha? Ha? Kayada mı diyorlar? Dikkat et oraya, dikkat et, düşme. Ha? Dur dur. Abi gitti, o yankini vur. Hey yavrum, 5 5. <laughs> O yana abi, o yana bak, o yana. O yana abi, o yana bak, o yana.
Ya o çatalda var, o da kalsın.
Tamam. Paşa, paşayı çağır, paşayı. Ya oğlum ya, ya, ya.
Ama şey, burada domuz vardır ama ha.
Hepsi gitti ona.
Değil mi? Yapma, geçtiler bak.
Ya oğlum. Tamam, o yaralıya gitti. Beyler dikkat edin. Acemilik yapmayın. Abi can çekiştirmeyelim. Paşa, Emirhan. Kayalara dikkat et. Emir gel. Evet arkadaşlar.
Hani nerede yaralı?
Aha orada altta da var. Aha paşa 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 paşa. Olma paşa paşa. Paşa paşa paşa.
Nerede var?
Dur döndürme, şurada da var iki tane.
Bir tane de burada var.
Paşa paşa. Şunu bitirelim, can çekmiş.
Bitir abi.
Paşa ha paşa. Ha. Canım kusura bakma. Ha.
Çık Selim de. Ah yavrum benim, o da canlı.
Huh.
Katliam. Evet Selim Bey, ne diyorsunuz? Diğerleri nerede diğerleri?
O yanda o yanda. Bekle, dikkat et.
Yukarıda mı?
Gel gel. Gel lan.
Geliyorum abi.
Ha onu atsanız abi bir mermi.
Yok mu o yanda?
Ha onu bitir abi, dikkat et taşa. Yukarıda var ya. Ya burada oğlum işte. Ha. Ha bu çifte. Bir tane o yanda vurdum. Dur.
Diğeri nerede?
Şuraya bakalım, burada kaldı mı bir şey. Hemen o yukarıdaydım.
Hemen işte gidiyor.
Ha buralara da bir tane düşmüş olması. Ha buradaydılar bak.
Hepsi burada mıydı?
Hep videolarda var.
Çıkamadılar.
<laughs>
Var mı şey burada?
Burada yok. Bunlar aşağı yuvarlanmış. Ha? Bu yanda var, bu yanda. Burada var galiba bir tane. Burada. Efendim İbo. Bir tane burada.
Aa bir tane burada var.
Tamam dur. Kapat İbo.
Aa bir tane daha orada var.
Aa bir tane de orada mı var? Onu da.
Onu da ver.
Nerede lan orada?
Aha hay abi.
Tamam ona bas. Bu ölmüş, ona bas. Çek.
Ölüm mü? Aha bunu opa tutmuş lan.
Bunlar potalak.
Kim var benim?
<laughs> Lan oğlum burası çok.
Abi nereden geçiyorsun?
Bu tarafta da bir tane olması lazım abi.
Aa, kan gitmiş. Buradan aşağı kan gitmiş. Abi sen de orada var, orada var ama.
He?
Orada var. Avra vursak mı ya?
Hangisi? At oğlum sen. Ona dur bakayım.
Canlı yok, bu ölmüş ya bu.
Bilemezsin. Yavrum. Bakayım. Bu bir. <laughs> Bak bakayım yaşıyor mu? Bir at ona bir tane. Sivritepe karşıda. Avımızı tamamladık arkadaşlar. Gidiyoruz. Güzel bir av günüydü. Herkese rast gelsin.